Birinci tema Değerlerimizle Varız, Kendimizi Değerlendirelim cevapları ve soruları Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları ikinci Sınıf Türkçe Ders Kitabı sayfa elli dört, elli beş, elli altı, elli yedi, Değerlerimizle Varız teması, birinci tema Değerlerimizle Varız Kendimizi Değerlendirelim cevapları, ikinci Sınıf Türkçe Ders Kitabı Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları sayfa elli dört cevabı, soru. Metni noktalama işaretlerine dikkat ederek okuyunuz. İki kardeş Bilge ve Reyyan iki kardeştir. Bilge altı, Reyyan ise sekiz yaşındadır. Bir gün dayıları onlara birer bisiklet getirdi. Bilge sarı, Reyyan da mavi bisikleti görünce çok mutlu oldu. İkisi de bisiklete binmeyi bilmiyordu. Heyecanla bisikletlerine binip sürmeye çalıştılar. Bisikleti sürmede ve dengede durmada zorlandılar. Düştüler, canları acıdı, kalktılar. Pes etmediler. Tekrar tekrar denediler. Azimle çalıştılar ve sonunda başardılar. Artık bisikleti sürüyor ve dengede duruyorlardı. Bilge ve Reyyan, bisiklet sürmeyi öğrendikleri için çok mutluydu. Cevap. Soru, metnin konusunu işaretleyiniz. Cevap. Bisiklete binmenin zorluğu. Azimle çalışmanın önemi. Soru, sözcüklerin anlamını sözlükten araştırarak yazınız. Cevap. Azim, bir işteki engelleri yenme kararlılığı. Pes etmek, yenilgiyi kabul etmek, pes demek. Soru, metinle ilgili sorulan cevaplayınız. Cevap. Soru bir. Bilge ve Reyyan ne yapmada zorlanıyordu? Cevap, Bilge ve Reyyan bisiklet sürmekte zorlanıyordu. Soru iki. İki kardeş başarıya nasıl ulaştı? Cevap, azimle çalıştılar ve başardılar. İkinci Sınıf Türkçe Ders Kitabı Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları sayfa elli beş cevabı, soru, metindeki olayları oluş sırasına göre yazınız. Cevap. Birinci Bilge ve Reyyan'a dayıları bisiklet aldı. İkinci bisiklet sürmeyi öğrenirken zorlandılar ama pes etmediler. Üçüncü azimle çalıştıkları için sonunda bisiklet sürmeyi öğrendiler. Soru, metni konuya uygun olarak tamamlayınız. Cevap. Kerem'in canı oyun oynamak istedi. Oyuncaklarını çıkarıp oynamaya başladı. Ödevlerini henüz yapmamıştı. Oyunum bitince yaparım, diye düşündü. Oyuna o kadar dalmıştı ki ancak uykusu gelince oyunu bıraktı. Oyuncaklarını da toplamadan yattı. Ertesi gün okula ödevini yapmadan gitti. İlk ders öğretmeni ödevini sordu ve Kerem çok üzüldü. Soru, cümleleri noktalama işaretlerini doğru kullanarak yeniden yazınız.
Cevap: Ömer Halis Demir vatanımı çok severim dedi. Cevap: Ömer Halis Demir, vatanımı çok severim, dedi. Şura öğretmen depremde öğrencisine yardım etti. Cevap: Şura öğretmen depremde öğrencisine yardım etti. Yaşasın Mete Gazoz altın madalya kazandı. Cevap: Yaşasın. Mete Gazoz altın madalya kazandı. İkinci Sınıf Türkçe Ders Kitabı Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Değerlerimizle Varız Teması sayfa elli dört, elli beş, elli altı, elli yedi birinci Tema Değerlerimizle Varız Kendimizi Değerlendirelim Metni Etkinlik Soruları ve Cevapları ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.